Merhaba, Bahçevizyon kanalına hoş geldiniz sevgili bahçe severler. Ben Alperen Atak. Sizlere bugün daha önce sayfamda sunmadığım bir video sunacağım. Bakın şöyle elimde bir kiraz ağacı var. Şurada aşı noktalarını size göstermek istiyorum. Farklı bölgelerde aşıları var. Hemen şurada da şöyle görünüyor. Bakın burada da her dalı farklı şekilde aşılanmış. Arkadaşlar bu anaç, bakın şuradan aşıydı bana geldiğinde. Daha sonra ben burasına, buraya, şu bölgelerine aşılar yaptım. Yaklaşık 3 sene önce falan. Şunlar 3 sene önce, şunu 2 sene önce ve bunu da 1 sene önce aşıladım. Bu ağaç alt kısmı 4 yaşında toplam bu şekilde. Şimdi aşı denilince herkesin aklına güzel bir tür veyahut da iyi bir tür veyahut da farklı bir ağaç aşısı gibi geliyor. Örnek veriyorum, armut ağacı iyi değil, örnek veriyorum Ankara armutu. İyi bir armut ağacından, Ankara armudundan bir aşı almak gibi. Fakat ben şu şekilde bir metot öğrendim burada Alman komşularımdan. Bakın bu görmüş olduğunuz ağacı ben şu şekilde aldım. Üzerinde Gute Luise diye bir armut türü var. Şöyle iri bir tür. Fakat ben bunun üzerine 5 farklı aşı yaptım. Bakın bir tanesi burada. Geçen sene yaptım ve tuttu. Ama ne olur ne olmaz diye bekletiyorum daha. Şurada farklı bir tür var. Bakın burada farklı bir tür var. Yani bunun 4-5 yerinde her çeşitten ikişer tane aşıladım. Ve bu bir Familienbaum oldu. Yani aile ağacı oldu. Örnek veriyorum, bir ailede bir kişi tatlı armut sever, bir kişi sulu armut sever. Yani bu aile ağacı oldu. İsteyen dilediğinden meyve yiyecek, dilediği daldan. Şimdi burada da iki farklı, dediğim kiraz ağacında iki farklı tür aşıladım ben. Bunda biri erkenci, biri geç olarak, yani bir sezonda iki farklı ayda kiraz yiyebileceğiz. Siz dilerseniz her aya hatta 3-4 farklı türde, yani aynı ağaçta kırmızı, beyaz kiraz gibi farklı kiraz türleri de aşılayabilirsiniz. Demek istediğim, şimdi komşumun bahçesinde bir elma ağacı var. O elma ağacına armut ve ayva ağacı aşılayacağız. Ayva kalemleri. Ondan önce bu bilgiyi size vermek istedim. Bakın şurada tepe noktasına gelin. Burada bile farklı bir aşı uyguladım. Bakın her dalı aşı arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Ve bunların nasıl yapıldığını ilerleyen günlerde sizlere sunacağım vaktim olursa.
Bu bu şekilde ve şimdi size aşı kalemi nasıl, hangi ağaçtan alınır onu sunacağım. Devam edelim. Arkadaşlar bakın benim burada bir baston kiraz ağacım var. Hemen yanında tekrar bir tane daha var. Araları 1 metre. Daha önceki videolarımda da söylemiştim. Bu ağaçlar şu şekilde. Çok fazla dallandırma, budaklandırma şu karşıda gördüğünüz ağaç gibi yapmayacağım. Bu böyle kalacak. Sürekli maksimum 10-15 santim şeklinde bırakacağım. Buralardan meyve gözleri patlayacak. Bu şekilde bir ağaç olacak burası. Bakın şimdi burada iki farklı çatalımız var. Ve burada şurada görmüş olduğunuz arkadaşlar meyve gözleri görüyor musunuz? Bakın bu şekilde meyve gözleri. Şuraya kadar da meyve gözleri, fakat bundan sonrası sürgün. Yani buradan aşı kalemi alabilirsiniz. Bu bu şekilde. Şimdi ayva ağacımızdan aşı kalemimizi gösterelim hemen. Evet arkadaşlar, şuradan hemen üst taraftan bir adet aşı kalemimizi alıyoruz. Şu şekilde. Evet. 2 adet aşı kalemimizi aldık. Şimdi de armut ağacımızdan aşı kalemlerimizi alalım ve devam edelim. Arkadaşlar bakın burada da armut ağacımızda meyve gözleri bu şekilde. Bakın hemen şurada bir adet sürgün gözü var. Ve şurada bir adet sürgün gözü var. Hemen şuradan bakın buradan bir adet şu şekilde aşı kalemimizi alabiliriz. Ve sonrasında şurayı ve buraları imha ederek şu iki tane gözü kullanacağız bu şekilde. Arkadaşlar komşumun bahçesindeyim. Torunları için diktikleri ağaçları göstermek istiyorum. Babaanne ve dedelerinin. Ağaçlar kafes ağacı yöntemiyle tasarlanmış. Bakın şöyle göstereyim. Üzüm asması gibi bir kombinasyonda yönlendirme kafes ağacı, Almanca Spalierbaum. Bunu bahçemde size nasıl yapıldığını göstereceğim ilerleyen günlerde. Bakın daha önce o bu şekilde yapıyordu. Böyle. 2022'de aldığı ağacı ben bu şekilde yapmasını söyledim. Bakın şunu birlikte yaptık. Ve şimdi buraya armut ağacı ve buraya ayva ağacı aşılayacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar hemen kesimimizi buradan yapıyoruz. Şimdi buraya aşımızı yapacağız. Arkadaşlar bakın ayva kalemimizi buraya bu şekilde basit bildiğiniz yarma aşı modeliyle aşılayacağız.
Burayı çizdim ben. Ondan sonra kafasından bu şekilde açma işlemi yaptım. Aşı için. Bakın burası sadece çizik, yarılmasın diye. Eğer ben bu çiziyi atmasam yarılıp gidecekti. Çünkü daha çok gevrek dallar. Dolayısıyla şimdi aşılama işlemimize devam ediyoruz. Burada yönler çok önemli. Bakın şu şekilde aşı kalemimizi kuzey güney yönünde ayarlayacağız. Sonra devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, aşı kalemimizi oturttuk. Şimdi buradan tam sıkması için bir tane kablo kelepçesi atacağız. İşlemimize devam ediyoruz. Arkadaşlar bakın bu şekilde sabitlememizi yaptık. Şimdi katı aşı macunumuzla buralara dolgu yapacağız ki sıvı kaybı, öz suyu kaybolmasın ağacın diye. Arkadaşlar bu şekilde hem tepe noktasından hem de alt noktadan macun dolgumuzu yaptık ki öz suyunu kaybetmesin diye. Şimdi folyo ile sarma işlemini yapacağız.
Jawohl.
Arkadaşlar bu şekilde lastikle kapatma işlemimizi yaptık. Daha sonra streç yapıp garantiye alacağız. Siz de aşınızı yapabilirsiniz. Önemli olan zamanı tutturmak ve doğru aşı kalemi ve doğru yöntemlerle. Tabii ki ilerleyen günlerde birden fazla aşı metotları göstereceğim. Bu en basiti. Devam edelim. Arkadaşlar bakın burada bir aşımız vardı daha önce uyguladığımız, hemen burada. Komşum dedi ki ben bunu istemiyorum dedi ama ben kalsın olsun dedim. Belki ilerleyen günlerde buraya da başka bir aşı yaparız dedim. Şimdi biz aşımızı buraya bu şekilde yapacağız. Şayet bu ikisi sorunsuz bir şekilde büyürse bunu buradan ikinci bir aşı metoduyla başka tarafa yönlendireceğiz. Fakat aşımızı biz buraya uygulayacağız. Bu ikisini de ilerleyen günlerde ayıracağız. Birbirini rahatsız etmeyecek. O yöntemi de göstereceğim size. Sıra dışı bir aşı olacak burada. Hadi bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere 0'a 0 aşı kalemimizi buraya oturtturduk. Dediğimiz gibi ilerleyen günlerde ya bunu keseceğiz buradan ya da farklı bir tarafa yönlendirip farklı bir aşı yapacağız. Arkadaşlar bu ağaçlar yönlendirebilir. Böyle birleşik olduğuna bakmayın. Bunu ileride size sunacağım. Şimdi kapatma, macunlama işlemlerimize geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci aşımızı da yaptık. Böyle sıra dışı bir aşı oldu. Dediğim gibi bu orta taraf farklı bir proje için ayrıldı. Şimdi normalde farklı göz bırakılır burada, tekli ikili, ama ben bu sistemi daha önce denedim. Bu gözler uyanacak arkadaşlar. Onu da size sunacağım Allah'ın izniyle. Yani tek başına şu şekilde göz değil, bu şekilde de olabiliyor. İkinci aşımız da burada, kapatmasını da yaptık. Hadi bakalım, hayırlı olsun.
Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Almanya Nürnberg'den herkese iyi akşamlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.